Herkese merhaba arkadaşlar. Türk Telekom hissesini kısaca bir değerlendirmede bulunalım. Türk Telekom hissesi iki bin on sekizli yıllarından beri haftalık periyotta yukarı yönlü oluşturduğu bir trend kanalı içerisinde aslında hareket ediyor. Bu noktalara biz e, regresyon kanalı çizip baktığımızda şu an için trend kanalının dibinde olan e, bir hisse hareketine şahit oluyoruz. Trend kanalının dibinde e, geçtiğimiz cuma, Perşembe ve Cuma günü hatta verdiğiyle, verdiği tepkiyle birlikte hissede e, haftalık periyotta da bir hareketlenme gözlemlendi. Şimdi yakın planda haftalık periyotta E M A ortalamalarına baktığımızda hissenin özellikle E M A elli beş üzerinde kalmak için e, büyük mücadele sarf ettiğini görüyoruz. sekiz haftadan beri E M A elli beşi test ederek üzerinde kalmayı başaran hisse e, bu hafta itibariyle E M A on üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Uzunca süreden sonra. E, daha sonrasında ise E M A otuz hemen hemen seviyesinde kapatmış sayabiliriz. E, bu noktada hissenin önümüzdeki hafta trend yönünü belirleme amaçlı önemli bir e, hafta olacağını şimdiden söyleyebiliriz açıkçası. E, hissenin önümüzdeki hafta karşılayacağı, karşılaşacağı e, temel diyelim, yani haftalık bazda direnç ve destek noktaları olarak incelemek istediğimizde <clears throat> hemen şuradan tekrar çizeyim. Karşımıza tepeden dibe doğru bir Fibonacci dirençlerini belirlemek için çektiğimizde altı doksan iki seviyesini geçen ve yedi on sekize doğru sıfır otuz sekiz bandına doğru bir hareket e, şahit olduk. Önümüzdeki süreçte, şimdi ben telefondan çizdiğim için tam doğru çizmeyebilirim. Evet, yedi on altıymış. Bakın yedi on altıyı da ise günlük periyotta test etmiş. Fibo sıfır otuz sekiz seviyesini test ettikten sonra ufak bir geri çekilmeyle günü kapatmış hisse fiyatı. <clears throat> Önümüzdeki süreçte yedi on altıyı pazartesi günü eğer geçerse üzerinde yedi otuz yedi ve yedi elli sekizli seviyeleri test, test edebilme imkanını e, görebilir. Biz de beraber izleriz bakalım nerelere kadar gidebilecek veya e, devamını getirebilecek mi? Önemli, önemli noktalardan biri olan e, Fibonacci sıfır elli ve e, sıfır altı yüz on sekiz seviyeleri güçlü dirençler olarak karşısında durabilecek mi? Yoksa kolayca ise e, Cuma günkü hacimiyle birlikte yine hacim artışıyla birlikte bu noktaları kırabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Hisseye hemen günlük periyotta bir değerlendirme yapacak olursak Benim kendimce önemli olduğunu her zaman ifade ettiğim on günlük ortalamanın üzerinde iki günlük e, kapanış yapması, ikinci günün sonunda ise E M A elli beşin üzerinde günlük periyotta e, test etmesi ve e, E M A elli beş seviyesinde kapatması hisse için oldukça pozitif. Cuma günkü hacim mumunu e, ve hacimlerin e, güçlü olması da hisse için yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Zira e, bu hacimli artışlarla birlikte R S I'nin de elli üzerine atması ve trendin de trend yönünü yukarı yönlü çevirmesi hisseyi hareketlendirmeye yetecektir diye düşünüyorum. Tabi bu noktada bu bir anlık, yani iki gün içerisinde hissenin fiyatsal anlamda gördüğü en düşük seviyelerden en yukarıya doğru gitmesi, altı yetmiş ikili seviyelerden yedi on altıya doğru bir agresif hareket sergileyince saatlik bazda ve iki günlük periyotta bir gap bölgesi de oluştu. Bunu da görmezden gelmemek lazım. Her halükarda bu gapta bir risk olarak arka planda aşağıda duruyor olacak. Bunu göz ardı etmemekte fayda var diye düşünüyorum. <clears throat> Hisseye E M A ortalamalar, ortalamalar bazında baktıktan sonra bizim sıkça takip ettiğimiz ve takip etmeyi sevdiğimiz diyelim saatlik periyotta hissenin durumunu değerlendirmek istiyoruz. E, bu E M A ortalamalarındaki bu görüntüye <clears throat> alışırsanız e, görüntüsel ifadeleri aslında her zaman hisselerin dönüşlerini yakalayabilirsiniz arkadaşlar. E M A ortalamaların ben çoğu kez ifade ederim, birbirini e, çağırmak gibi bir özelliği var. Yani E M A ortalamalardan çok uzaklaşan hisse tekrar oraları görmek için e, yukarı veya aşağı yönlü hareketler sergiler. Bu yüzden e, geriye dönük hisselerin hareketlerinde E M A ortalamaları ile birlikte neler yaptığını, nasıl hareketler izlediğini bence e, farklı grafiklerde inceleyerek göz aşinalığı elde etmelisiniz. Bunun size e, birçok grafikte faydasını göreceksiniz. Şu an için baktığımızda E M A on seviyesinin üstünde kapanış gelmiş. Destek anlamında yedi sıfır beş üzerinde saatlik periyotta hisse yukarı yönlü trendini korumaya devam eder. Aşağıda E M A otuz seviyesi olan altı doksan dört ve altı doksan altı, altı doksan üç, doksan bir, doksanlı seviyeler, yani altı doksan ve yedi arasında diyelim. <clears throat> Birçok e, ortalamanın desteğini şu anda yanına almış durumda hisse. Bu süreçten sonra yukarı yönlü trendin devamında ise hisseye bu E M A ortalamaları dizilimi terse dönecektir. Yani E M A iki yüz otuz üç mesela şu an şurada, altında yüz kırk dört, seksen dokuz, yani bunların sıralanması bu sefer on, otuz, elli beş, seksen dokuz, yüz kırk dört, iki yüz otuz üç olarak yukarıdan aşağı küçükten büyüğe doğru sıralanacaktır. Ve bu şekilde e, sağlıklı bir trende başlamış olur Türk Telekom hissesi. Biz yine bu noktada hazır yeri gelmişken gap'ı bölgesel olarak, fiyatsal olarak daha doğrusu ifade etmeye çalışalım. altı doksan üç ve yedi sıfır bir aralığında bir gap bölgesi bırakmış hisse. Bunu alıp almayacağını hep beraber pazartesi günü göreceğiz. Aşağı bölümde R S I'ye baktığımızda R S I yetmiş beşlere gelerek bu noktada aşırı alım bölgesinin içerisine girmiş durumda. Yatay bir pozisyonda seyrediyor. Wave Trend de aynı şekilde yine yataya dönmüş. İlk önce bir sat sinyali, daha sonra bir al sinyali üretmiş. Fakat her zaman söylüyorum, indikatörler ve osilatörler e, yatay periyotta e, yanıltıcı sinyaller üretebilirler. O yüzden e, yakın destekli takip etmekte fayda var. Destek direnç noktası dediğimizde de aklımıza her zaman için vazgeçilmez pivot değerleri gelir. Saatlik periyotta haftalık pivot değerlerini açtığımızda biz görüyoruz ki haftalık R üç direnç seviyesini iki defa test edip o bölgede kapanış yapan hisse fiyatı e, bakalım önümüzdeki haftayı nasıl geçirecek? Pivot noktaları anlamında daralma mı yoksa bir açılım mı göreceğiz? E, yakından takip edelim. Dediğim gibi bu noktada bakın az önce ifade ettiğimiz E M A ortalamaların destek bölgesinde, bu bölgede de bizim C P R alanımız dediğimiz e, fiyatlanma alanı da var. Yani altı seksen sekiz ve altı doksan üçün e, hisse de e, genel anlamda güçlü bir e, destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Geri çekilmelerde bu bölgeleri e, güçlü destek olarak buradan tepki vermesi beklenebilir. Aksi takdirde tekrar aşağıdaki S bir, iki, üç seviyeleri test edilebilir. Hemen kısaca bizim H U sistem bu bölgede bize ne yapmış, ne işaret etmiş diye baktığımızda, evet arkadaşlar, daha kesişimler olmadan biz hazırlık, alım ve ilave alımları yapabilmişiz. Yani sistemimize uysaydık. Gördüğünüz gibi altı yetmiş ve altı yetmiş altıya kadar olan süreçte sinyaller üretilmiş. Ondan sonra bir altı yetmiş dokuzda ihlal gelmiş.
Burada H U L yüzden e, tekrar bir çıkış için onay alındıktan sonra sert yukarı pivot denemesi ve pivot üzeri e, gaplı açılışla yukarı yönlü hareketin devamı ve e, R bir iki üç seviyelerinin geçilerek test edilmesi ve R üç seviyesi üzerinde kapanışa şahit olmuşuz. Şu an için e, H U L on dört üzerinde, elli üzerinde, yüz üzerinde e, oluşan fiyat özellikle e, yedi sıfır dört üzerinde kalabilmesi önemli şu noktada. H U L elli üzerinde kaldığı sürece e, hisse fiyatı yukarı yönlü hareketi, hareketini devam ettirmeye çalışabilir. Geri çekilmelerde ise daha önce bahsettiğimiz pivot değerleri ve H U L değerleri hisseyi e, bu bölgede tutmaya çalışacaktır. E, oluşabilecek düzeltme esnasında zaten e, muhtemelen ya bir bayrak veya bir filama formasyonu çalıştırarak pivot değerlerine kadar e, çekilmeler gayet doğal karşılanmadır, karşılanmalıdır diye e, söyleyebiliriz. Türk Telekom hissesi için e, kısaca ifade edeceklerimiz bunlar. Videomu izleyip beğenir ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.